Boombox T R.
Boombox T R'den herkese merhaba. HEPU H P dokuz yüz dört şarjı taşınabilir Bluetooth parti hoparlörü. Ürünümüz on iki inç otuz santimlik subwoofer'dan oluşmakta ve bir adet üç inç tweeter bulunuyor. Ürünümüz ahşap kasadır. Dekoratif bir ahşap kasaya sahiptir. Taşıma saplı, çekme saplı. Ürünümüzde ayrıca bas ve tiz ayarlarını ayarlayabileceğiniz bir kontrol paneli bulunmakta. U S B, A U X ve T F girişlerimiz mevcut. Ürünümüz araçtan şarj olabilir ve harici olarak hoparlöre çıkış alabileceğiniz alanımız mevcut. Ürünümüzde bir adet enstrüman girişimiz var ve ses tonları oldukça güçlü bir üründür. Ürünümüzün panelinden şarkı geçişlerini ayarlayabiliyorsunuz. Bluetooth, A U X ve U S B modlarına geçiş yapabiliyorsunuz. Bir adet kablosuz karaoke mikrofonla gelmektedir ve mikrofon kalitesi oldukça yüksektir. Ses deneme. Ses deneme bir iki. Mikrofon sesini açalım biraz. Ses deneme bir iki. Bu muhteşem ürün şu anda Trendyol mağazamıza satıştadır. Keyifli alışverişler dileriz.